Sanıklardan Erhan Ufuk'a son sözü soruldu. Hadi evladım.
Hakim Bey, bu millet kahramanla eşkıyayı ayıracak ferasete sahiptir. Bir yüzümüze bakın. Bizde eşkıya tipi var mı?
Başka?
Başka ne olsun hakim bey? Canınızın sağlığı.
Sanık Memati Baş'tan son sözü soruldu.
Savcı Bey'e teşekkür ederim.
Niye teşekkür ediyorsun?
Çok şükür bildiğim kadarıyla ahlaksız bir maddeden burada değiliz. Saydıklarında ırza geçmek yoktu. Hırsızlık yoktu. Dolandırıcılık yoktu. Namussuzluk, şerefsizlik yoktu. İnşallah bundan sonra da olmaz.
Sanık Abdülhey Çoban'a son sözü soruldu.
Son nefesimize kadar hep son sözümüzü söyleyeceğiz. Bu milletin emrindeyiz.
Polat Alemdar, sen bu kadar cürmün arasında bunlara ne zaman kitap okuttun?
Efendim, kimileri okur öğrenir, kimileri yaşar öğrenir.
Sanık Polat Alemdar'dan son sözü soruldu.
Hayatımda hep bir şey değiştirmeyi hayal ettim. Önce kendimi, sonra ailemi, sonra çevremi, sonra ülkemi. Gördüm ki aslında her şeyim meğer önceden değiştirilmiş. Kendim değiştirilmiş, ismim farklıymış. Ailem değiştirilmiş, ailem farklıymış. Çevrem değiştirilmiş, çevrem farklıymış. Ve ülkem. Çoktan değiştirilmiş, dönüştürülmüş, kapana kısılmış. Ben dünyanın çok yerini gördüm hakim bey. Çok insan tanıdım. Ben bizim insanımız gibisini hiç görmedim. Bu kadar iyi kalpli, bu kadar temiz, bu kadar yetenekli, bu kadar becerikli, bu kadar saf ve bu kadar akıllı bir millet görmedim. Ama bu kadar sömürülen bir millet de görmedim. Bu milleti sömürenlere bakıyorum, çapları şu bizim Erhan'ın köyde otlattığı koyunlar kadar bile değil.
Ama uşaklıklarının karşılığını iyi aldıkları gibi uşaklığı da layıkıyla yerine getiriyorlar. Siz bana diyorsunuz ki bunları gör, duy, anla ama sus, anlatma ve kabul et ve değiştirme, müdahale etme. Ben bir devlet terbiyesi aldım. Devlet geleneğiyle yetiştirildim. Bu geleneklerin, bu terbiyenin içinde de şüphesiz değiştirmek istediğim hususlar var. En başta devletin milletten üstün tutulması. Çünkü buna gerek yok. Bu millet devletini baş tacı etmiş. on altı kere devleti yıkılmış, on yedinci kez devlet kurulmuş. Şimdi siz beni devleti yıkmaya çalışmakla suçluyorsunuz. Bu bir iftiradır. Anayasal düzeni değiştirmeye çalışmakla suçluyorsunuz. İsnat edilen bu suçun muhatabı ben değil, bin dokuz yüz altmışta, bin dokuz yüz seksende silah zoruyla anayasayı değiştirenlerdir. Anayasayı yıkıyorsan, iktidarı ele geçiriyorsan kahramansın. İktidarı ele geçiremiyorsan hainsin. Hainle kahraman arasındaki farkı mahkemeler değil, tarih belirler. Tarihe nereden bakacağız? bin dokuz yüz yediden tarihe bakarsak Enver Paşa eşkıyadır. bin dokuz yüz sekizde Hürriyet kahramanı. bin dokuz yüz on dörtte Başkomutan Vekili. bin dokuz yüz on sekizde sürgün bir mağlup komutan. bin dokuz yüz yirmi üçte vatan haini. Şimdi bana bugün söyleyeceğinizin, vereceğiniz hükmün tarih açısından hiçbir önemi yok. Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir. Yanlışıyla doğrusuyla bu mücadele benim şahsımda Türk milletine aittir. Takdir yüce milletimindir.
Evet beyler, sıra sizde.
Parti kursa oyumu verirdim. Ama şimdi oyum belli. Suçları sabit. Ben savcı beye katılıyorum. Yakın tarihimiz devlet içinde çeteleşmelerle geçti. Bir müddet sonra devlet görevlilerinin menfaati, devletin menfaati gibi algılanıyor. Bunlara kendileri de inanıyor.
Polat'ın menfaati burada nerede?
Burada şahıslar önemli değil. Bizim kararımız emsal teşkil edecek. Diyelim ki Polat'ın ve adamlarının bir menfaati yok. Her zaman bu kadar iyi niyetlisini nereden bulacağız?
İyi niyetli mi değil mi? Bizi ilgilendiren dosya. Gelecek değil. Emsalleri de değil.
Derin devleti ölmeden de gördük ya.
Derin burada da, devlet dışarıda. Lüzumsuz bir sürü işlerle uğraşıyor.
Arkadaşlar serbest bırakamayız. Kamuoyu bizi taşlar.
Kimler serbest kaldı? Ne taşlaması? Omuzlarda çıktılar.
Ne diyorsun usta?
Göreceğiz.
Abdül, var mı yırtarımız?
Müebbet. Yırtarımız en az otuz sene.
Bence kravat takmalıydık. En azından iyi hale girerdik.
Erhan, çok umutlanma.
Abi umut olmadan insan yaşar mı? Senin hiçbir şeye umudun yok mu?
Umudum olsa burada olmam Erhan.
Abi ne demek umudum yok?
Erhan ne diyeyim sana şimdi? Beş dakikalık umuda mı ihtiyacım var? Müebbet yiyeceğiz.
Abi var. otuz sene de yesek, müebbet de yesek, beraat de etsek merak ediyorum. B planın ne? Diyelim ki dışarıdayız. Ne yaparsın?
Yine doğru bildiğimi yaparım.
Tamam abi, işte onu soruyorum.
Oh, ben yoruldum. Paso yatacağım.
Sen.
Yapacak bir şey yok Abdülhey. Alacağız rölantiye. Geçecek yıllar.
Aslında yapılacak belli. Dört tane yetimiz. Yapmadığımız kalmadı. Bu memleketin yetimleri böyleyse varın gerisini siz düşünün. Alacaksın çocukluktan, bir güzel yetiştireceksin. Ama bizimki gibi körü körüne değil. Mendil satma gel vatan kurtar değil. Sevmeyi öğreterek, sevilmeyi öğreterek.
Abi ben sana umut diyorum. Sen garibana umut olmaya kalkıyorsun.
Ben diyorum ki Erhan, biz beceremezsek bizden sonrakiler. O da olmazsa onlardan sonrakiler. Ama muhakkak bu dünyayı biz yöneteceğiz.
Sanıklar Polat Alemdar, Memati Baş, Abdülhey Çoban, Erhan Ufuk. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla ayrı ayrı cezalandırılmalarına.
Vatan sağ olsun.
Sanıkların müsnet suçları meşru müdafaa altında işledikleri mahkememizce sabit görülerek sanıklara Türk Ceza Kanunu'nun yirmi beşinci maddesi uyarınca ceza verilmesine ayrı ayrı yer olmadığına,
Adalet tecelli etti.
Allah'ım.
mahkemeler milletin vicdanıdır.